Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, müminler abad ola, münkir münafıklar berbad ola. Yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, uğursuza, arsıza uğratmaya, bizlere hak erenlerin darından, didarından, on iki imamın katarından ayırmaya, yetmiş iki Kerbela şehidi ve Şahı şehidi Kerbela'nın hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır ola. Dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabulü yüce Allah'tan ola. Ali baş, Hızır da yoldaşımız ola. Gerçe hü mümine ya Ali, ya, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, aşkı muhabbetle cümlenizi selamlıyorum. Aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Gam yüklü kervanın derdine, gamına şahit olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. Kerbela meydanına gelmiştik. Kerbu bela meydanına gelmiştik. Bela meydanına gelmiştik. Ve Muharrem'in dördüncü günü bir zulüm ordusu, bir Yezid ordusu gelip Kerbela'nın etrafını, Ehli Beyt'in etrafını çepeçevre, çepeçevre sarıp durmuştu. İmam Hüseyin de üç teklifte bulunmuştu onlara. Madem ihanetin şehri olan Kufe'ye gitmek izin verilmiyorsa tamam. O zaman demişti ki ben Hicaz'a gideyim. Yani Mekke'ye, Medine'ye gideyim. Geldiğim yere gideyim. Yok mu müsaade? O zaman ben Şam'a gideyim. Yezid'le oturup konuşayım. Biat edeceksem biat edeyim, etmeyeceksem etmeyeyim. Veya ne Hicaz'a gideyim ben ne de Şam'a gideyim. Benim ehli beytim gitsin dedesinin babasının köyüne. Orada hayatlarını devam ettirsinler. Ben de gideyim Cenab-ı Hakk'ın adını, onun peygamberinin adını, İmam Ali'nin adını yaymaya çalışayım. Tevhid diyeyim, nübüvvet diyeyim, velayet diyeyim, bunu anlatayım. Bu teklifler Ömer bin Saad'ın hoşuna gitti. Oh dedi, tamam. Musul Rey Valiliği de geldi şükür. E İmam Hüseyin'le de savaşmadı zaten. Çünkü kendisini ikaz etmişlerdi ya. Aman ha aman, ruzu mahşerde Resulullah'ın yüzüne nasıl bakacaksın? Oh güzel oldu dedi. Hem Musul Rey Valiliği kaldı bende, hem de İmam Hüseyin'le savaşmamış oldum. Ona zarar vermemiş oldum. Sevindi hakikaten. Hoşuna gitti. Ve hemen bir ulakla, bir haberciyle bu tekliflerin yazılı olduğu bir mektubu şeye gönderdi. Ubeydullah bin Ziyad denilen meluna gönderdi. Vali konağında yine toplandı böyle ee, onun avaneleri ve mektup okundu. Bir şey, haberci mektubu verdi, mektubu okudu. Ubeydullah bin Ziyad baktı, teklifleri okudu. Dedi aslında makul teklifler bana kalsa. Güzel dedi, bana göre de güzel.
Bu Hüseyin dedi bana bir zarar vermemiş ki, benim bir işimi de engellememiş. Bana herhangi bir sıkıntı da çıkartmamış. Ben niye durup dururken şey yapayım, ona zarar vereyim de sıkıntı çıkartayım. İyi aslında ben bu tekliflerden bir tanesini kabul edelim. Artık şeye gitsin, Şam'a gitsin, gitsin amcasının oğluyla kendi meselelerini, kendi problemlerini kendisi çözsün filan şeklinde. Kanaati düşüncesi oydu. Belki de böyle bir karar verecekti. Haberciye böyle yazdıracaktı. Belki böyle olacaktı ama ama hayır. Ama öyle olmadı. Neden? Çünkü o mecliste şeytandan nasibini almış bir mahluk vardı. Şimr Zülcevşen. Bu Şimir hemen ortaya atıldı, dedi ki vali dedi yani sen sana şaşırıyorum dedi ya. Şimdi sen Hüseyin'i almışsın, derdest etmişsin, etrafını çepeçevre çevre sarmışsın, kurtulmak imkanı ve ihtimali de bırakmamışsın. Şimdi sen ne yapıyorsun? Onun tekliflerini kabul ediyorsun ve onu serbest bırakıyorsun. Vallahi onu serbest bırakırsan o bir daha senin elinden kaçar giderse bir daha onu yakalayamazsın. Daha çok da güçlenir de Emirül Müminin Yezid bin Muaviye'nin yüz bin defa sed hezaran lanet olsun. İşte onun şey yapar, işini zorlaştırırsa vallahi Yezid'den çekeceğin var senin yani. Sen, sen ne yap biliyor musun? Sen beni dinle, onu Yezid'e mecbur kıl. Sıkıştır, mecbur et. Ne de olsa suyla arasını kesebilecek gücün ve kudretin var. Susuz bırak. Susuz bırak. Şu şeytanın söylediğine bak. Şeytanın avanesinin söylediğine bak. Susuz bırak. Böylelikle onu mecbur et. Böyle halife de seni halifeymiş. Yerin dibine batsın. O da sana böyle bin bir türlü mükafatlar versin. Şöyle düşündü. Ee, Ubeydullah bin Ziyad denilen melun, doğru söylüyorsun dedi. Tamam bana bir zarar vermemiş ama zarar verebilir filan dedi. O zaman dedi sana dedi bir şey name yazıyorum dedi. Bu nameyi al götür Ömer bin Saad'a ver. Ömer bin Saad burada yazılı olanları yapmazsa o zaman onun boynunu vur, ordunun kumandanlığını da ele al. Ondan sonra da benim hükmümü yerine getir. Şimir denilen melun yanına aldı beş on tane iti köpeği. Ondan sonra hemen atlarına atladılar. Dört nala sürdüler. Muharrem'in altıncı günüydü ki geldiler bela meydanına. Hemen böyle ayağının tozuyla gitti Ömer bin Saad'ın huzuruna. Dedi ki işte sana valinin emri var, al. Baktı.
Ey Ömer, bu mektubum sana eriştiği vardığı zaman hemen su ile onların arasına geril. Mektubun şeyi, metni bu. Hemen su ile onların arasına geril. Onları susuz bırak. Emirül Müminin Yezid bin Muaviye'ye şey yaparlarsa, biat ederlerse serbest bırak gitsinler. Etmezlerse onları biat etmeden o meydandan sağ ayırma. Sana emrim budur. Emrimi harfiyen kelimesi kelimesine yerine getir. Emir bu. Ömer bin Saad şey yaptı. Ee, emirnameyi okudu. Sonra Şimr'e baktı, dedi ki ben melun adam dedi. Melun adam sen, sen ümmetin arasına nifak soktun. Sen ümmetin arasına fitne soktun, fesat soktun dedi. Ondan sonra Şimir de dedi ki ona, şimdi söyle bakalım, valinin emrini yerine getirecek misin yoksa getirmeyecek misin? Çünkü vali ona demişti, eğer emrini yerine getirmez, öyle o şekilde davranırsa onun boynunu vur. Şeyi buydu. Niyeti arzusu buydu. Ömer bin Saad da dedi ki hiç boşuna sevinme dedi. Hiç boşuna sevinme. Ben istemeye istemeye de olsa, istemeye istemeye de olsaymış. İstemeye istemeye de olsaymış. Yoksa bunda Musul ve Rey valiliğinin daha fazla mı etkisi ve baskısı varmış? O ruzu mahşerde belli olacak. Ne diyecek Cenab-ı Hakk'a bakalım. İşte ben çok istemiyordum da Şimir yaptı da bilmem ne yaptı da bilmem ne etti de. He sende akıl yoktu, idrak yoktu, izan yoktu. Allah korkusu yoktu, peygamberden utanma yoktu. Bunlar yoktu da Şimir vardı, he mi? Sen görürsün Şimir'i ulu divanda. Dedi ki ben valinin emrini yerine getireceğim. Hemen Amr bin Haccac'a dedi ki hazırlan. beş yüz tane piyade al, Fırat'ın etrafına gel. Ve bir yudum su nedir o Fırat'tan? Bir yudum su onlara yok. Bir yudum su yok. Altıncı gününün akşamıydı aşağı yukarı. İmam Hüseyin Nafi bin Hilal'e dedi ki, onun sancaktarlarından, aynı zamanda okçularından bir tanesiydi. Kerbela meydanının yiğit okçusuydu Ebu Şaşa ile beraber. Dedi ki Nafi bin Hilal'e, yanına işte on beş yirmi tane can dostunu al, gidin de bize şey getirin, su getirin. Artık yani şey oldu, suyumuz da yok zaten, tükendi. O yüzden gidin su getirin. Gittiler, yirmi otuz kişilerdi aşağı yukarı, yirmi otuz kişilerdi. Ondan sonra gittiler şeye, Amr bin Haccac hemen karşıladı Nafi bin Hilal'i. Dedi ki hayrola neye geldiniz dedi. Nafi bin Hilal de dedi ki biz şey yapacağız, su alacağız da su içeceğiz dedi. Şey dedi ki Amr bin Haccac, Tabii, tabii ki dedi. Buyurun afiyetle için dedi. O yanınızdaki kırbalar ne peki dedi. İşte biz bunları dolduracağız götüreceğiz dedi. Yani şey Ehli Beyt'in yanına, İmam Hüseyin'in yanına, Resulullah'ın oğlu. Yok dedi. Onlara su yok. Nasıl yok? Yok. Valinin emri. Su yok onlara. Yahu Resulullah'ın oğlundan, peygamberin evlatlarından, peygamberin ailesine suyu mu yasaklıyorsunuz? Vallahi dedi ben valinin emir kuluyum. Ya sen Allah'ın emir kulu musun yoksa valinin emir kulu musun? Ben bilmem dedi. Bana bir şey söyleme. Vali bana böyle emretti. Ömer bin Saad da bana, bana böyle emretti. Ben emir kuluyum. Su yok size. Biraz mücadele ettiler, biraz böyle ama beş yüz altı yüz kişiydiler. Onlar yirmi otuz kişiydiler. Ne yapsınlar? Zaten öyle savaşmak, onlarla mücadele etmek öyle bir şaşırmışlardı zaten. Zaten şaşırmışlardı. Ondan sonra çar naçar, çaresiz böyle tuttular, geriye döndüler. İmam Hüseyin karşıladı Nafi bin Hilal'i. Ne yaptınız dedi. Ey Resulullah'ın oğlu dedi. Su vermediler dedi. Nasıl vermediler? Vermediler dedi. Ömer bin Saad şey yapmış, yasaklamış dedi. Suya erişmemize izin vermiyorlar dedi. Döndü ufuklara baktı. Demek ki bu zulmü de yapacaklar ha dedi. Demek ki bunu da yapacaklar dedi. Peki dedi, siz varın çadırınıza gidin dedi. Ve Muharrem'in altıncı gününü yedinci gece yedinci gününe bağlayan gecede artık susuzluk yavaş yavaş yüreklerde böyle bir sızı hasıl etti, etti ki biz de Muharrem'in yedinci gününe geldik, çattık. İmam Hüseyin Yezid ordusunun önüne geçti, onlara hitap edecekti. İçlerinde böyle bir vicdan sahibi biri bulunabilir mi diye o niyetle, o arzuyla onlara hitap edecekti. Ama biz, biz muhabbet demini burada nihayete erdirelim. Bir sonraki muhabbet demine Cenab-ı Hak eriştirirse o zaman da İmam Hüseyin'in hitabına bakalım bir tane muhatap çıkacak mı çıkmayacak mı? Biz de ona şahitlik edeceğiz. Cenab-ı Hak bizleri yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasın. Şehitler serdarının şefaatini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Bizi ona komşu eylesin, bizi ona muhib eylesin. Yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasın. Nuru Nebi, Kerem Ali, Pirimiz, Üstadımız, Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallahü.